Yepyeni bir videoda herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Phoveus'la birlikteyiz.
The enemy reaches the battlefield.
Phoveus aldım. Karşıda hareketli hero'lar var oldukça.
All troops deployed.
Nata, Chu, Van Van gibi kahramanlar mevcut. Bunları kesmeye çalışacağız. Like'larınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Tabi yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlar bizim için nesi önemli. Şimdi dört alana kadar safe oluruz. dörtten sonra Phoveus'un kafasına, şeyin Van Van'ın kafasına zıplarız.
My power bends all wills.
Ne oldu ya? Van Van geri oynuyorsun. Al bakayım şunu. Gidelim hemen. Oo güzel, bizde kaldı. Devam edin. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Çok güzel. Baba alıyorsunuz bu first blood'ı ha. Bak yapıyorsunuz bu first blood işlerini. Ama ben hemen şuradan önce ayakkabıdan önce
Fear me!
şunu çıkayım.
We all seek power, but all except one will become its slave.
Of Van Van çok iyisin kardeşim. Manam kalmadı da şuradaki farmı dalıp öyle gideyim arkadaşlar. Şu zarif taşımızı da alalım.
Initiate retreat.
Biri burada da. Kim o bilmiyorum. Biri geldi buraya. Ortalık çok sessiz. Tamam, buraya aldık. Güzel bir base atayım. Cecilion dedim belki buraya gelmiştir ama gelmemiş.
Do you hear the darkness speak its
Nişancı rolü görüyorum resmen oyunda. Ama gold'um da iyi ha. Yılan gibi gold'um var mübarek.
An ally has been slain.
Gusion, Gusion yok. Gusion iyi bir abimizdi ama manası bitmiş.
Fear me! The world is unworthy. See for your own eyes. Heal! Death awaits you.
You have
Aynen Mamman Johnny aynen. İyisin kardeşim, iyisin, iyisin. Gerçekten oldukça iyisin kanka.
All except one become its slave.
enemy has been slain.
Ulti açınca daha da bir güzel oluyorsun ama bir kasılırsam, bir tık daha iyi kasılırsam yok edeceğim.
Enemy has been slain. Good game.
Loyalty is the only thing weaklings can offer.
Initiate retreat.
Van Van'ı sürekli atlamamız lazım abi. Gözümüz Van Van'da olması lazım. Tabii kasılmak da önemli. Bu şeyini aldık mı onun? Almamışız.
Fear me!
Van Van'cığım biraz sakin ol kankam. Bak çok agresif oynuyorsun.
Do you hear the darkness speak its whispered tongue?
Bak ne oluyor? Van Van niye böyle yapıyorsun kanka?
Unworthy of me.
Sen zıpladıkça ben keyif alıyorum. Yapma böyle.
An ally has been slain.
See for your own eyes. Death awaits you.
Enemy has been slain.
Aynen kardeşim.
You have slain an enemy. Sorry.
Bak şu an Van Van beni kesti arkadaşlar.
Request
<laughs> Oğlum şu Van Van'ın counter'ı olmak ne kadar güzel ya. Her hareket ettiğinde kafasına tek atıyorum herifin. Çok keyifli. Gerçekten çok büyük keyif ya. Oo, Cecilion Baba geldi.
In you.
Ay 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 öldüm ben bu sefer. Aa, Nata da buradaymış. Nata dolaşımcı mı ne? Aa, Nata orman. Aa. Vay hain Nata vay.
turtle. Request
Mehmet ittirelim dedik, başımıza gelene bak moruk. Yakışıyor mu? Ne oldu lan Van Van? Lane değiştirmişsin. <laughs> Van Van'cım niye karşımda oynamıyorsun?
Has been slain.
Kazanamayacağını anladın mı yoksa? Anlamış arkadaşlar.
Enemy has been
O zaman bu lane'e Chou gelecek.
killing.
Güzel, Nata da aşağıdayken ben şurayı bir ittireyim.
Killing spree.
Gel gel gelin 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 gelin. Chou muhtemelen doğunca gelecek buraya. Öyle hissediyorum. Bir açmayı deneyelim bakalım.
Loyalty is
Aa Van Van baba hoş geldin.
Request backup.
Gelseydin Van Van ya, niye kaçıyorsun?
Enemy missing.
your fear will be my guide. You. See for your own eyes.
Initiate. You have slain an enemy.
Aa yapmayın bunu, yapmayın.
Death awaits you.
Ya abi.
Slain.
Hedef ben miyim ya? Moruk ayıp oluyor ama ya. Gerçekten bak hiç yakıştıramıyorum size.
Rampage.
Size gerçekten hiç yakıştıramıyorum.
Your team destroyed a turret.
Niye sadece ben varmışım gibi dalıyorsunuz ha? Ayıp değil mi? Ne var yani azıcık Van Van'ınızı çıldırtıp kestiysek? Van Van kesmek de günah olmuş arkadaşlar. Oradan kesin dönecek. Aşağıya vurmaz. Vursa şimdiye vurmuştu çünkü.
I see the unresting soul.
Oğlum siz niye ne vuruyorsunuz böyle ya? İkisi çok tehlikeli ha, arabası Silyon.
Mega kill.
Tek atıyor mübarek.
Triple kill. Triple kill.
Güzel güzel, aferin.
Attack. Attack the turtle.
One One report mu? One One'ın bir suçu yok kardeşim. Meta diye alıyorsunuz Hero'yu.
Ally has been slain.
Ondan sonra böyle oluyor. Bir tane phoveus adamın hakkından geliyor. Abi oyun tamamen counter pick olayı ya. One One mı oldu? Al kardeşim.
Team destroyed a
Flint çok rahat kesiyor One One'ı. Al phoveus sabaha kadar delirt. Ona göre düzgün pickleri bekleyip düzgün fightlar atacaksınız ki böyle güzel sonuçlarımız olsun yani.
shut down.
Shoot me down. Yakıştı mı?
Shut down. Good game.
Mata ölü. Cecilion burada.
Killing. An ally has been slain.
Araba geliyor.
Fear me! See for your own eyes. Death awaits you.
You have slain an enemy. Our turret has been destroyed.
Acilen topuk. Acilen topuk.
Our turret is under attack.
Çok hasar yedim.
I will crush your bones.
Our turret has been destroyed.
Abi bir versus birde Chou seni nasıl kesebilir ya? Demek ki elin o kadar hızlı değil güzel kardeşim. Elin hızlı olsa bak, skill çekmeye bak.
Down.
Elin hızlı olsa sen o Chou'yu var ya delik deşik edersin. Demek ki bilmiyorsun kahramanı. Demek ki o kadar iyi değilsin.
The world is unworthy.
Hatayı birazcık kendinde arabaya.
Our turret has been destroyed. Backup.
Ultim kapalıydı. Ultim açık olsa ona zıplardım da. Ulti kapalıydı.
An ally has been slain. Launch attack.
You don't pull the strings here, Astaros.
An enemy has been slain.
Lan. Lan. Ya oğlum Cecilion. Bu hasar ne aga?
Request backup.
Çıldıracağım ya.
Slain. An ally has been
Vallahi çıldıracağım. Bir Cecilion'dan yediğimiz damage'lere bak.
been
Rakipte vuran yok. Karakter hasarı vuran yok.
Bir Cecilion arkadan fıçık fıçık vuruyor.
I see.
Yani altımızda Lancelot var, Gus var. Biz Cecilion'u durduramıyoruz öyle mi? Yazıklar olsun. Size yazıklar olsun. Ne yapayım, illa büyü savunma mı çıkayım ya? Bunu bana yaptıracak mısınız gerçekten? Şu yankıdan sonra şey çıkayım bari bir. Şahin çıkayım, ne yapayım? Geliyor musunuz lan bana yoksa? Korkmuyor değilim ha.
Your fear will be my guidance.
Lord gidiyor mu? Lord gitmiyor. Güzel. Dal abi aşağıya, kesin şu Cecilion'u.
Pull the strings here.
An ally has been slain.
Yok aga.
Initiate retreat.
I
You have slain an enemy. Ally has kill.
Gel buraya, kafanı yardım şimdi senin. Ulan hareket et hadi, hareket et. Zıpla, Q bas, W bas. Hadi hadi.
You don't pull the strings here, Asaros. I do.
Çok güzel.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Öğrenmişler moruk.
Killing spree.
Buralara bir yere geçti ama. Ver abi kahini. Kahini ver şimdi, kafalarına zıpladım mı Mortingstreite'ler abi. Ver kaf. Ver abi. Araba geliyor bana. Oo. Kalabalık geliyorlar. Burada bekleyelim bakalım.
Request backup.
Aman insan böyle gelip geçmez mi kardeşim? Niye geri kaçıyorsun? Evet de kimse yok.
Slain.
Ama ama orada.
Enemy has been slain.
Fear me! See for your own eyes.
Launch attack.
Death awaits you.
Geri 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 geri.
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Taşır taşır. Bekle bekle. Şu an ben varken kesin taşır.
My power bends all will.
Launch attack. Enemy has been slain.
Şuradan bir minyon açamadık yalan bir kuleyi.
Your team destroyed a turret.
They cage the weak with the word fate.
Mama ulti sıfırlıyor yemin ederim. <laughs> Çok iyi. Bekle burada.
Killing spree.
Araba geliyor çünkü.
My power bends all will.
Initiate retreat has been slain.
Cecilion.
Under attack.
Seni var ya seni. Oo, esaret almış Cecilion.
Our turret is under attack.
Kesecek kesecek. Kesecek. Bir gün bir gün inşallah kesecek arkadaşlar.
Guidance.
Gus minyon kesse de yeter. Alıyorsunuz Gusmus, Siro Miro güçlü diye.
They cage the weak with the word fate.
Başımıza bunlar geliyor sonra.
Fear me! See for your own eyes. Death awaits you. See for your own eyes. Death awaits you. Now I see through everything. See for your own eyes.
Mega kill!
Hadi be, şu cana bak.
An ally has been slain.
Be.
Çok hasar yedim. Bu sefer harbiden çok hasar yedim de. Gene olan bana oldu aga. Hiç mi adam kesemiyorsunuz ya? Hiç kimseye mi damage vuramıyorsunuz? Kurban olduklarım. Bak şu nereden gidiyor? Bak lane ittiriyor sabahtan beri. Bir Chu'yu tutamıyorlar ya. Lancelot, Goose. Ulan biz Chu alsak var ya, bu adamlar gelir gider bizi keser ya.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Abi şu canlara bak.
An ally has been slain.
Yazık. Vallahi çok yazık. Abo.
Launch attack!
Kankam önemli olan dört kişi tutman değil. dört kişi kesebilmeniz.
You don't pull the strings here.
Şuradan ata var.
I do. Death awaits you. See for your own eyes. Death awaits you.
Our turret is under attack. Ally has been
Yok moruk, çok damage yiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Team destroyed a turret. Launch attack!
Şuradan bir yavaşlatma alayım en azından.
I see souls.
Vurduğumuz yavaşlasın da kaçamasın. Şu maviye gidip alasım geliyor bazen de. Neyse.
Attack!
Fear me!
Our inhibitor turret is under attack.
Yavaşlatma yerine bir kar sopası alayım ben. Adamların arasına çok giriyorum. Bak Kusyon'a bak.
We all seek death awaits you.
Lan oğlum ona değil lan.
One will become its slave.
Enemy has been slain.
Death awaits
Enemy rampage. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Shut down.
Güzel.
Double kill.
Çok güzel.
Launch attack.
Harbiden çok güzel oynadık orayı. Gidin Van Van'ı tutun abi. Biriniz Van Van'ı tutsun.
Our turret has been destroyed.
Gelin biz de Lord alalım. Aa, şöyle ya.
Ally has slain.
Azıcık oyunun keyfi çıksın ya.
is unworthy.
Şu kar sopasını da alalım. En azından burada hem fiziksel savunma bir de altmış büyü gücü var. Ufaktan idare eder bu kar sopası bize. Açmayın o midi. Güzel, tamam, bunu aldık. Aç aç, aferin Kufra, aç. Oğlum geri çekil şuradan.
Retreat.
Bak açtı götürdü minyonu, bak bak. Şu hareketi yapmayın arkadaşlar ya. Yıllardır video çekiyoruz. Yıllardır hiç kimseye bir şey öğretemedik mi ya?
You destroyed a turret. Destroyed a turret. An ally has been slain. Killing spree.
Fear me.
Öl. Öl hadi öl. Abi şu cana bak, kar sopası almış. O da kar sopası almış ya.
I end.
Neyse Van Van'ı çıkarttık. Güzel abi. Güzel güzel. Gerçekten bu güzeldi. Van Van'ı replersiniz. Hiç replemem bile.
Destroyed a turret.
Size böyle böyle Van Van almamayı öğreteceğim oğlum. Ya Cecilion çok çakalsın. Heh. Heh, git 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 onu kes. Onu değil onu.
An ally has been slain.
<laughs> Ne diyeyim ki? Ne diyeyim bu takıma arkadaşlar? Siz söyleyin. altı yedi dört altı bir on Gusion gördünüz mü siz şu anki metada ya? bir on Gusion. bir on ya. Ya bir insan nasıl bir on oynayabilir aga? Ben hayret ediyorum.
They cage the weak with the word fate.
İlginç.
Killing spree.
bir on bir. Geri çekilin.
Retreat. Shut down. Killing spree.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Fear me! Death awaits you.
Double kill.
Gel gel. Hadi be kaçma gel. Gel.
Initiate retreat. Enemy has down.
Triple'ı çaldı.
Launch attack.
Nata kaçtı da neyse.
I see the unresting soul.
O Nata'yı peşleseydim oyun biterdi.
Request backup.
Attack the Lord oğlum, Attack the Lord.
Attack the Lord. Launch attack.
Bak Chu Mu doğacak güzel kardeşim. Gel işte. O adamı kaçırdık. Kaçırmasaydık alırdık. Gel.
Request backup.
The strings here of sorrow, I do.
Bu Lord'u biraz zor keseriz ya. Nata gelecek bir yerlerden de dur bakalım nereden.
Ally has been an enemy has been slain. Killing spree. Enemy has been slain. Double kill.
Çok iyi. Tamam kes bunu, oyun bitsin abi. Kes bunu.
Enemy has been slain.
Şükür ya. Getir şuradaki minyonu.
Launch attack.
Ya midden gel, biter oyun gel. Gel abi bitirelim oyunu. Ya ne uğraştık babacım, on altı kill çıktı ya. Babacım Van Van'ı replemeye gerek yok. Bak şimdi skor tablosuna bak. Evet M V P kapmışız gördüğünüz gibi yedi yüz yetmiş iki defa M V P olmuşuz kardeşim. Kaç skorla on nokta beş. Baksana bizde iki on iki Gus var. Gus'la iki on iki oynayanı gördünüz mü? Görmediniz, ben ilk defa görüyorum. Şimdi abi yaptıkları bir hata var. İlk pick'ten Van Van'ı alıyorlar karakter güçlü diye. Lakin Gold Lane almayıp da Gold Lane'e bir adet ya da X P Lane'e Esmeralda almazlarsa bir adet phoveus aldığın zaman oyun sonu Van Van'a çok fazla hasar vuruyor. Ona göre pick yapacaksınız. Bu oyun counter pick üzerinedir. Başka da bir şey tanımam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.